Altın geçen hafta 2980 seviyelerinde kapattı. Haftaya ise 3000 seviyelerinde başladı. Şu an ise 3060 seviyelerinde devam ediyor. Şimdi Fed'in 4 yıl aradan sonra faiz indirmesiyle beraber bir de Orta Doğu'daki jeopolitik krizlerden dolayı altın puslu havayı sever dediğimiz için yükseldi bu. Yani ons bazında altın rekor kırdı ve bu da sürekli tetikledi altını ve zirveyi gördü. Ama şöyle, yani artık zirveyi gördü diyoruz. Ertesi gün bir zirve daha yapıyor. Ertesi gün bir zirve daha yapıyor. Onun için 3060 seviyelerine kadar geldik. Şöyle 3000 hedefini biz aslında yılbaşına koymuştuk. Yani yılbaşı gibi 3000 olur diyorduk ama bu erken bir yükseliş oldu. 3060, 3080'lere kadar gördük. Ama şu anki hedef sanırım 3300'e doğru gidecek gibi duruyoruz yılbaşı hedefi. Tabii ki aniden çıkması vatandaşları alıma teşvik etti. Herkes daha da yükselecek, daha da yükselecek diye almaya başladı. Ama bir iki gündür de duran bir seyir izliyoruz. Şu anda altın da hangi seyri takip edeceğini tam bilmediği için biraz hafif düşüşler yapıyor. 10 liralık 20 liralık ve 10 liralık 20 liralık yükselişler yapıyor. Bu arada sıkıştı diyelim. Çeyrek, gram altın veya tek ata dediğimiz ziynet grubundan alıyorlar. Çoğunluk ise tek ata diyelim, tek ata. Tabii bizim en çok sık karşılaştığımız soru bu. Daha da yükselecek mi veya düşecek mi diye. İşin açıkçası biz işin içindeyiz ama sürekli anlık fiyatları görüyoruz ama ileriyi biz de tahmin edemiyoruz. Yani ortalama bir seviye verebiliyoruz. Atıyorum geçenlerde konuştuğumuzda 3000 seviyesi görürüz demiştik. O seviyeleri gördük ama bundan sonrası artık tamamen sürpriz. Dediğimiz gibi dış piyasalara bağlıyız biraz ons bazında. Onların hareketine göre altın yönünü bulacaktır diye düşünüyoruz. Şöyle tabii ki gayrimenkuldeki artış da bir de altının da yükselişi aslında ev ve araba alacakları satışa da yönlendiriyor. Hala daha ev ve araba fiyatları istenilen seviyeye ulaşmadı ama altın çok güzel bir seviyeye ulaştı. Tabii ki bunu değerlendireceklerdir diye düşünüyorum. Küçük altın şu anda 4950 lira. Küçüğün büyüğü dediğimiz ne kadar? 9900 lira. Tek ata dediğimiz 19.850 lira. Gremisi ise 49.500 lira.